Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün on beş Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi <clears throat> bazen de böyle insan manzaraları göstermek lazım. Ee, yani hoş olmasa da e, işte dışarıdaki evsizler, dışarıda yatanlar, yani e, bir şeyi böyle her tarafıyla ele almak lazım. Objektif ele almak lazım arkadaşlar. Ee, bazıları sanırım özeniyorlar buradaki hayata. Ee, ama her şey öyle süt liman değil. Şimdi nereye geleceğim? Ee, şimdi bakın, e, bir evsiz dışarıda. Ee, polisler hiç dokunmuyor bile. Sadece izliyorlar. Bravo. Şöyle. Neyse ben şöyle gideyim. Arkadan sağıma bakarsınız. Şöyle gidiyoruz. Ee, polisler şey almışlar, izliyorlar yani ama dokunmuyorlar. Şimdi biraz önce e, yine birisi, şöyle geçelim karşıya. Ha, bu arada, bu arada Brixton'dayız. Brixton'dayız. Burası hani Amerika'nın Harlem'i var ya. Buranın da Brixton'ı var. Brixton'ı var. Ee, şimdi biraz önce yine birisi e, sermiş yatağa, yatıyordu yerde. Ee, polis geldi, baktı. Polisler geldi, baktı. Ve gittiler. Ben bir yere gittim, geri döndüm. Hala şey yapıyorlardı. Ee, ne derler? Ee, duruyordu. Şimdi mesela bak, sol tarafımda e, adam güzelce kitabını okuyor. Ya rahatsız ediyor bu tür şeyleri paylaşmak ama yani bu sefer de e, izleyen arkadaşlar yanlış anlıyorlar. Bak şimdi. E, çocuk burada çadır kurmuş. Çadır kurmuş. Orada yatıyor. E, evsiz aynı şekilde. Yani rahatsız ediyor beni bunları, bunları paylaşmak. E, fakat bu sefer de bir ayak eksik kalıyor arkadaşlar ya. Yani e, nasıl söyleyeyim? Mesela şimdi soluma bakın. E, solumda e, işte oturmuş, e, para istiyor. Gördünüz değil mi solumda? Yine aynı şekilde yine soluma bakın. Rahatsız oluyorum yani, kamerayı da doğrultmak istemiyorum. Bakın yerde yatıyor. Tamam mı? Şimdi uzaktan çekeyim. Demin dediğim kişi mesela yatıyor şu anda, bakın. İstasyonun orada. Fazla da yaklaşmayacağım rahatsız olmasın ama arkamı döneceğim.
Ee, mesela polisler geldi, baktı. Ee, baktı, gittiler. Uyuyor, hala uyuyor maşallah. Yani e, fazla da şey yapmak istemiyorum. Ne bileyim ya, insanın içini acıtıyor. Ee, her şey süt liman değil ya. Yani burada doğan çocuklar var mesela, yabancı çocuklar var. Ee, onların haberleri de var, denk geliyor, paylaşmak da istemiyorum. Düşünün artık ya, intihar ediyor yani. Tamam, çoğunlukta değil ama böyle şeyler de var. Bilin yani. Böyle şeyler de var. Mesela bir pazar yeri. Değil mi? Aynen Türkiye'deki gibi bak. Türkiye'deki gibi pazar yeri. Ee, yumurtacımız, e, elbiseler satan, Afrika tarzı elbiseler satan, ondan sonra çantacımız. Selamünaleyküm. Bak. Böyle. Buna da bakalım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada e, ben selamun aleyküm diye şey yapıyorum. Hoşuma gidiyor yani şey yapmak ve respond, karşılık alıyorsun. Ama şeylerde kullanmıyorum, yanlış anlarlar diye, bir tarafa yorarlar diye e, açılışlarda kullanmıyorum ama burada hoşuma gidiyor. Bir de böyle e, bilen bilmeyen bilen bilmeyen bir şey veriyor yani. E, ne derler? Heh. Güzel şey veriyor. Ne derler? Hmm, cevap veriyor. O, tepki gösteriyor. Ama diğer türlü kategorize ederler diye girmiyorum abi. Kategorize, hayatta en sevmediğim şey kategorize edilmek. Bir yere sokulmak, bir tarafa mahkum edilmek, bir şey yapılmak. Yani hiç sevmediğim bir şey. Ama burada serbest. Oh, istediğin gibi verebiliyorsun. Al işte. Şöyle. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bir ek yapayım dışarıda kalanlar için. Ee, Allah'tan Ağustos ayındayız. Ee, hava sıcak. Bir de soğukta dışarıda kalanlar var. Mesela çoğu ölüyor o soğuktan. Yani siz ayıkken mesela bir yarım saat duramadığınız yerde, bir saat duramadığınız yerde o adam gece boyunca uyuyor. Uykuya daldığı an gitti. Yani ne diyor? Hangi o filmde uyumayacaksın diyor ya. Bir filmde uyumayacaksın. Uyuduğu an gidiyor. Onu da belirteyim yani. Arkadaşlar bu arada daha önce videosunu yapmıştım biliyorsunuz. Ee, bu dışarıda kalanların çoğu e, asker, askerlik yapmış. Yani profesyonel anlamda askerlik yapmış. Ee, ama işte ayrılmış. Ee, bunalıma giriyorlar. İşte gördüğünüz geçen gün e, işte nerede? Afganistan'da kalmış bir asker ne yapıyordu? Adam kedi bıçaklıyordu. Sürekli kedi öldürüyordu mesela. Tamam mı? Bu arada sağ tarafıma yine bakın. Ee, şey yapmadan. Adam sürekli kedi bıçaklıyordu. Ee, bu tür adam bu e, bu tür şeylere e, ne derler? Ev veriyorlar fakat adam bunalımda. Ağrıları var. İşte morfin e, şeyle morfinlerle ağrılarını kesmeye çalışan askerle tanıştım ben ama kesmiyor yani, düşünün. O kadar morfin vuruluyor. E bunlar gittikleri evlerde rahat durmuyorlar. Bunalıma giriyorlar. Komşularıyla kavga ediyorlar. Haliyle bir daha da ev verilmiyor bunlara. Çıkartılıyor. Ee, karanlıkta mıyız? Çıkartılıyor. Ee, o yüzden dışarıda kalıyorlar. O yüzden dışarıda kalıyorlar. Onu da bile belirtelim yani. Bir videoda anlatmıştım ben bunu. Bak şimdi tekrar geçiyorum aynı yerden. Gördünüz mü? Bak öyle oturuyor işte. Yatıyor. Evet. Onu belirtelim. Mesela belki asker de olabilir. Sağımda hem kitap okuyor hem işte şey yapıyor, para istiyor. Dileniyor demeyelim.
Bakın orada e, tekrar geçtik. Polisler sabırla bekliyorlar. Şöyle sabırla bekliyorlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar e, hele hele böyle şeyse yani e, gençlere söyleyelim. Zaafları varsa e, yani ne bileyim işte alkol gibi, kumar gibi, işte e, aşırı kadın gibi, bilmem ne gibi. Bunlar çıktıkları zaman yurt dışına e, bir yerde çelme takıldığı an, bir an boşluğa geldiği zaman kalkmaları zorlaşıyor. Onu belirteyim. Hele alkol falan gibi ise <clears throat> hiç çıkmasın abi. Ee, yani e, işte keep up yapabilmek, ayak uydurabilmek. Yani <laughs> bir gün pub'ın önünde söyleyeceğim bunu, kısaca yapacağım. Yani yirmi iki sene oldu burası. Nedir burası? İşte pubların, yani pub diyorsunuz, pubların, içki, içki içilen yerlerin değil mi merkezi. Ee, biraz ileride ne var? İskoçya var. İskoçya neyin merkezi? Viskinin merkezi. Ee, yani pub'a girdiysem ben e, ya kahve için, kahve içmek için girmişimdir ya da şey için girmişimdir. E, işte çay için girmişimdir falan yani. Gideyim de ben pub'da içki içeyim. Ya bu yapıyla ilgili bir şey. Bunu bir şeye mal etmiyorum. Benim yapımla ilgili bir şey. Ee, tabii ki yetiştirişle de ilgili bir şey. Anne babayla da ilgili bir şey. Düşün. Bu yani şöyle diyelim ya. E, pub'a gitmemiş bir adam. Yani Türkiye'de can atarlar değil mi? Can atarlar. Başka bir şey. Ee, mesela şey. Geçen bir size et videosu yaptım ben biliyorsunuz. Et. Et yemiyorum dedim burada. yirmi iki senedir. O. Ee, <clears throat> eti sevmem zaten. Ç- çocukken de sevmezdim. Ee, ama böyle işlenmişler falan hariç. Ee, adam şey sokak videosunda diyor ki şey, aa, işte efendim biz et yemiyoruz, turistler et yiyor. Ee, işte biz de simit ve su içiyoruz falan. Tamam, simit ve su, su da hoş değil de. Ee, Demek istediğim e, yahu e, tuhafıma gitti yani. Ay dedim o zaman turistler et yiyor. E, biz de turistiz burada. Et yemiyoruz ama. Yani onu da belirteyim. E, tamam simit de yemiyoruz da. Bu arada simit sarayı ile ilgili bir video yapmak gerekiyor. İyi, iyi kazıkladılar şeyi, ülkeyi, Türkiye'yi. Çarpıp gittiler abi. elli beş milyon dolar Ziraat Bankası'na çarptı herif. Ulan simit tutmaz oğlum burada simit. Tutmadı işte. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Hatırlatın abi. Simit Sarayı elli beş milyon dolar mı? Milyar dolar mı? Tam bilmiyorum rakamı ama iyi çarptı Abdurrahman. Adı Abdurrahman mıydı neydi? Vay be. Açtılar geldiler buraya şubeler mubeler açtılar. <coughs> Ve çarptılar abi milletin parasını. Adam bir de başarı ödülü falan aldı. Şimdi bir de bu Getir diye bir firma var. Getir diye böyle hani Uber gibi. Ee, o da Türk firması diyorlar. Herhalde onun da çıkar şeyi ortaya. Ee, ne derler? Ee, e, altındaki bit yeniği herhalde çıkar ortaya ee, diye düşünüyoruz. Evet. Ee, arka sağ tarafımda lastikçiler var. Lastikçileri görüyorsunuz. Ya arkadaşlar derler değil mi? Ulan derler İskoçya'dasın. Viskinin merkezindesin. Viski içmiyorsun. Bunu dini gerekçelere falan bağlamayın arkadaşlar. Yapı ve yetiştirilişle ilgili bir şeyden bahsediyorum. Tabii yetiştirilişte dinin de etkisi olmuştur. Ama yapı, vücut da kabul etmiyor benim. Kusuyor yani, onu söyleyeyim. Ee, güzel yapı gördüğüm zaman dayanamıyorum arkadaşlar. Bakın. Ee, restore edilmiş. Güzel. Tarihe şey kalınmış. Ee, sadık kalınmış. Orijinalliğe sadık kalınmış. Ondan sonra polis arabası geldi. Bu. Bizde olsa ne yaptım? Geçen paylaştım. Adam kepçeyi vurmuş. Nereden baksan yüz elli iki yüz yıllık bir yapıya kepçeyi koymuş adam. Çakallar. Evet arkadaşlar bakın arkada polis sabırla o yere yatmış adam işte iki evsiz kişiyle sabırla bekliyor. Diyeceğim şu, gençler, gençlere söylüyorum. Eğer Nefsinize sahip değilseniz, kötü alışkanlıklarınız varsa, alkol gibi, aşırı kadın düşkünlüğü gibi, e, kumar gibi, bilmem ne gibi, e, hiç yurt dışına falan çıkayım bakayım demeyin abi. Oturun, hiç değilse oturduğunuz yerde belki birisi toparlar sizi. Belki biri, biri toparlar. Ananız, babanız, yak- yakınınız. Anlatabiliyor muyum? Evet, evet arkadaşlar. Nefsine hakim değilsen, kötü alışkanlıkların varsa hiç kıpırdama. Çuvallayacaksan, yığılacaksan bulunduğun yerde yığıl ki, ki toparlayan olur. Toparlayan olur. Diğer türlü böyle bak böyle polis başında bekler.